Telemetri takibi sağlandı. 256 radyal 8 milde takip ediyoruz.
Test sahasına 30 saniye.
Telemetri müsaadesi.
Tüm değerler limit içi. Drone planlanan bölgede. İrtifası 10.000 fit. Drone bölgenin kuzeydoğusunda orbite başladı. Bölgeye giriş için serbestsiniz. Takibinde test parametrelerini sayın. IP serbest. Önce Yıldırım 1, arkasından Yıldırım 2 ateş edecek.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Yıldırım 2. Beklemede kal.
Beklemede kal. Anlaşıldı.
Emre.
Atış serbest. Mutabık mıyız?
Bilgiler kontrol edildi. Master Arm Arm atış serbest. Tekrar ediyorum. Atış serbest.
Master Arm Arm. Atış serbest.
3, 2, 1. Atış! Şimdi!
Hedefe 20 mil. Hedefe 20 mil. 50 saniye 3,4 Mach.
Bak bu iyiydi Çömez. İyiydi iyiydi.
Vuruş teyidi var mı?
Olumsuz. Hedef vurulmadı. Flare ve manevralarla Gökçen'den kurtuldu.
Anlaşıldı. 2 numara. Atış senin.
Telemetri bağlantısı için serbestsiniz.
Anlaşıldı. Telemetri 10 şimdi.
Telemetri bağlantısı sağlandı. Takip ediyoruz. IP serbest.
Bakalım tepene binince ne yapacaksın?
Drone aynı irtifada setup'a başlayacak. İstediğiniz taraftan yaklaşabilirsiniz.
Hafife aldık seni ama kaçışın yok.
Master Arm Arm. Atış serbest. Drone çok altta kalıyor. Kilidi göremiyorum.
Çünkü daha kilit atmadım. Sakin. Hadi bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi. Güle güle sana. Güle güle.
Füze ayrıldı. Görüldü.
İsabet yok.
Atış başarısız.
Nasıl kaçtı ya? İmkansız atıştan kaçması. Test kontrol. İkinci atış için izin istiyorum.
Olumsuz. İki atış yeterli. Üste dönmek için serbestsiniz.
Anlaşılmadı.
2 numara. Angajmanı kes ve konuma gel. Yıldırım 2. Beklemede kal. Beklemede kal.
Oyun seven İHA pilotu. Hadi oynayalım bakalım.
Emre!
Yanlış adama çattın aslanım. Hadi görüşürüz.
İşte bu be!
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne istiyorsun Emre?
Tamam haklısın Gökhan. Bu sefer haklısın.
Sağ ol ya. Ben sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sen nasıl bir adamsın oğlum?
Arkadaşlar! Bir atış hakkınız vardı, onu da kullandınız. Test bitti. Drone'la olan hadiseyi Emre ile özel olarak konuşacağım.
Drone'u kim kullanıyordu? Kendisiyle konuşmak istiyorum.
Maalesef bunu yapamam.
O zaman ona şunu ilet. Yukarıda yaptığı şey neyse hak ettiği dersi aldı.
Emre, şansını zorluyorsun. Gidebilirsin.
Komutanım.